Merhaba arkadaşlar, yeni bir haberle karşınızdayız. Elçin Sangu'nun dansı gündem oldu. Çerkez kökenli olan oyuncu sahnede lezginka performansı sergiledi. Sangu Çerkeslere özgür dansları çıplak ayakla oynadı. Kahve dansını da sergileyen oyuncunun videolarına birçok beğeni geldi. Elçin Sangu'nun hayranları "Zafer akıyor, çok güzel dans" gibi övgü dolu yorumlar yaptı. Elçin Sangu izleyicilerinin yüreğini fena sızlattı. Çöp Adam dizisiyle çarşamba akşamları Star TV ekranlarında devam ediyor. Dizinin farklı hikayesine kapılan izleyiciler özellikle Sangu'nun hakkını vererek canlandırdığı Peri karakterinin içine düşürülen durumdan çok şikayetçi. Peri artık her suçun cezasını çekmek durumunda bırakılması insanları çok üzüyor. Tamer ve ailesinin yaptıkları artık Peri'nin hikayesini ilgiyle izleyenlerin yüreklerini sızlatacak bir noktaya geldi.